Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ee, bir teşekkür videosuyla karşınızdayım. Oyuncu kız, yani sen, sana çok teşekkür ederim. Like da attım bu videona. Aboneyim zaten sana. Çok teşekkür ederim. Bakın arkadaşlar, kanal önerisi Susu Roblox seni unuttum üzgünüm demiş. Bakın ben susuyorum. İzleyin. Ay gerçekten çok teşekkür ediyorum. Demişsin ki gerçekten çok sevdiğim bir kanalda Eda Roblox oynuyor. Orada beni kaydı ee, kastetmeye kastettin diye anladım. Eda Roblox oynuyor yazayım şuraya. Ya bu mu yoksa şu kanal mı? Ay. Yoksa bu kanal mı? Yoksa benim kanalım mı? Ama herhalde benim kanalım diye düşünüyorum. Sana çok teşekkür ediyorum. Bu arada yine yirmi sekiz abone yapmışsınız. Yapmışsınız. Gerçekten sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, kısa bir videonun daha sonuna geldik. Oyuncu kız tekrardan sana çok teşekkür ediyorum. Benim kanalımı önermişsin. Çok çok mutlu ettin beni. Çok teşekkür ederim. Yakın zamanda inşallah sen de abonen çoğalır. Çok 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 teşekkür ederim. Yazamadım şu an. Çok sağ ol. Neden? Yine yine çok teşekkür ediyorum. Oyuncu kız. Aslında eğer yorumların açık olsa yaz ay. Eğer yor yorumların açık olsaydı yazardım. Yani burada yorumda da yazardım teşekkürlerimi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, Bu video çok kısaydı ama oyuncu kız için de teşekkürlerimi ilettim. Tekrar umarım bu videoyu izlersin oyuncu kız. O zaman hepinize kocaman bay bay arkadaşlar.